Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere kardeşimi kandırıyoruz. Şimdi markalardan gelenlerin içerisinde şöyle bir wax buldum. Bu mor. Şöyle göstereyim. Hem wax işlevi görüyor hem de aynı zamanda renklendiriyor saçım. Bunu kardeşime diyeceğim ki markadan şöyle bir saç bakım kremi gelmiş ve çocuklar üzerinde denenmesi gerekiyormuş. O yüzden birlikte deneyebilir miyiz diyeceğim. O da gelecek, oturacak, saçını boyayacağız ve sonrasında sonuçlarına bakacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sponsorumun göndermiş olduğu saç bakım kremini konuğumla birlikte deniyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki konuğum nerede? Ve işte o geliyor, o geliyor, geldi. Evet. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Tamam. Şimdi o zaman açıyorum. Ve ben bunu deniyorum. Bakalım beğenecek misin? Bana yorumunu yap. Güzel oldu, güzel olmadı, beğendim, beğenmedim falan diye hepsini söyleyebilirsin. O zaman sürpriz olsun mu arkadaşlar? Kayra gözlerini kapatsın.
Ben...
Kapat gözlerini.
Ya şimdi kötü olursa ne yapacağız?
Yıkarız en kötü. Kapat gözlerini. Ama bana doğru dönmen gerekiyor. Ay bir dakika.
Nefes alamıyorum.
Bu arada kokusu çok güzel. Gözlerini kapatsana sadece. Evet, yapıyoruz şimdi. Vay, bayağı iyiymiş yalnız ha. Saçlarını hemen kaldırdı. Çok güzel duruyor. Bir dakika bekle, henüz açma.
Şey, jöle gibi hissettiriyor. Açabilir miyim artık?
Hayır, bekle. Ben ellerimi yıkayayım şimdi. Bekle beni.
5 minutes later.
Açabilirsin. Aynamı da aldım. Şimdi geldim. Kayra.
Hı.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Açıyorum.
Sanki iPhone 13 açıyorsun ya.
Açıyorum.
Aç aç şunu artık.
Açıyorum.
Ya iPhone 13 mi açıyorsun ya? Aç şunu.
Açıyorum. Açtım.
Göremiyorum. <laughs> Göremiyorum. Lan <laughs> yukarı tutma.
Nereye tutayım? Al sen bak.
Mor bu.
Duygularım darmadağın, anlayamaz.
Ben niye mor gördüm?
Kör müsün? Mor. Gel bak.
Aynada mı bir şey var?
Mor gözüküyor. Sen bunu troll yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Bak bir dakika ya. Troll mü?
Aa!
Bıktım. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor.
Burada şey yazıyormuş. Saç renklendirici wax yazıyormuş.
Ya!
Mor renk.
Ya niye?
Bir hafta boyunca kalıcı.
Ya.
Özür dilerim.
Lan görmüyor musun? Kör müsün? Troll yapıyordun değil mi?
Troll falan değil ya. Bir hafta boyunca böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Ben yanlış okumuşum. Ne yapabilirim?
Bir kadar nasıl ya?
Şimdi sen okula nasıl gideceksin? Bu halde.
Ne bileyim olabilir. Sen
Gerçekten troll yapmıyorum. Ciddiyim ama.
ya.
Ben bu videoyu da zaten sileceğim. Böyle video olmaz olsun ya. Ben bunu saç kremi, çocuklar için saç kremi gönderdik dediler.
Evet olur.
Ben de hiç okumadan çocuklar için saç kremi gönderdiler diye senin videoyu aldım.
Ben şimdi ne yapacağım?
Bilmiyorum ne yapacaksın.
Yıkasam?
Gel bir şuraya.
Ya vallahi.
Konuşalım.
<laughs> Rengi ya. Ne yapacağız şimdi?
Ya bir hafta boyunca kalıcı diyor. Çıkmaz diyor.
Ben. Ya.
Bir şuradan peçete getir.
Bunu da kırdım. Bak.
Aferin.
Ya çok sinirliyim ben.
Bir şuradan peçete getir. Silelim, çıkacak mı?
Ya vallahi.
Troll değil diyorum. Gerçekten. Vallahi bak.
Hadi çabuk ol, hızlı ol ya. Kurumasın. Ağzımda bulmak istemiyorum. Sana okumayı kim öğretti?
İlkokul öğretmenim. <laughs>
Senin ilkokul
Ya yapacak bir şey yok. Öyle bir hafta boyunca dolaşacaksın.
Ben okula nasıl gideceğim bunu?
Ya bir hafta boyunca öyle dolaşacaksın. Yapacak bir şeyimiz yok şu an Kayra.
Ver bakayım.
Ver.
Arkayı siliyorsun ya.
Ya bak.
Al.
Tamam birazı çıktı bak, hepsi duruyor da. Al, bu kadar çıkıyor. Üstten çıkıyor. Hepsi çıkmıyor. Saçının derinliğine işledi şu an.
Ne bok yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ne bok yiyeceğiz?
Aynayı da kırdın zaten.
Ya ne bok yiyeceğiz?
Yapacak bir şey yok.
Bu saçla okula nasıl gideceğim?
Böyle hayatına devam edeceksin.
Edemiyorum ben ya.
Ya gel buraya.
Göndereceğiniz saç kremini ağzımda bozmak istemiyorum. Annemin yüzüne orada nasıl bakacağım?
Bilmiyorum.
Çok komik. Çok komik. Şu mesajı göstersene bana.
Tamam, videodan çıkınca gösteririm.
Acaba karışıklık mı oldu?
Olabilir bak, karışıklık olmuş olabilir. Yapacak bir şey yok artık, geçmiş olsun.
Ya ben nasıl?
<laughs> Böyle duracaksın.
Ya ne yapacağım? Okulda saçım kapalı mı gezeyim?
Eşarp takalım.
Eşarp takalım.
Çarpını yan bağlama.
Ben bir tuvalete gideceğim. Şöyle yıkayıp çıkarım.
Çıktı mı?
Bilmiyorum ki.
Bakayım.
Biraz daha yıkayayım.
Bakayım. Evet.
Çok sinir bozucu bir şey. Hala açık. Vardır oralarda.
Kalmamış. Hadi gel.
Söyleyelim bak. Şikayet edelim. Dur biraz daha sileyim, ıslak kaldı.
Peki <laughs> bir dakika, ışığı aç. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun ben mor wax olduğunu biliyordum desem.
Bak.
Bilerek yaptım. Anladın ama değil mi?
Biliyordum zaten ben sen.
Çünkü tepkilerim böyle çok şey değildi.
Şu saçımı da güzelim ya. Ay çok kötü çıkmış videoda. Kesin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Anladın değil mi? Çünkü böyle çok ağlamadım. Ben ağlamanı, kudurmanı falan bekliyordum.
Ben yok ya. Ben çıkacağımı Neyse zaten ben böyle saçımı renge boyamak falan bir ara çok istiyordum.
Tamam, deneyim olmuş oldu. O zaman bizim videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.